Hiç bilgisayarınızdaki masa üstüne bakıp o ikon karmaşasının içinde önemli bir dosyayı bulmaya çalıştığınız oldu mu?
Her gün.
Ben dün yaşadım. Yani sunum final, sunum final revize ve sunum bu sefer gerçekten son, bu üç dosya arasında 10 dakikam gitti.
Ah, o gerçekten son dosyası. Hiçbir zaman son olmaz. Asla. <laughs> İşte bu kişisel kaostan devasa kurumların bilgi yönetimine kadar her şeyin temelinde yatan bir prensip var. Düzen. Bugün bize sağladığınız bu kaynaklar üzerinden görünüşte sıkıcı ama aslında hayatımızı yöneten dosyalama felsefesine kafa yoracağız. Evet, amacımız da basit, geleneksel dosyalama sistemlerinin arkasındaki zekayı anlamak ve bu mantığın bugünün dijital dünyasını nasıl şekillendirdiğini görmek. Bu çok iyi bir başlangıç noktası. Çünkü çoğu insan dosyalamayı belgeleri bir yere kaldırmak olarak görüyor.
Evet, bir çekmeceye tıkıştırmak gibi. Aynen. Ama asıl mesele kaldırmak değil, ihtiyaç anında geri bulabilmek. Yani bu, belgelerin belirli bir sistem dahilinde düzenli, güvenli ve en önemlisi erişilebilir bir şekilde yönetilmesi süreci. Kaynaklardaki o kilit ifadeyi biraz daha açalım. Dosyalama belge yönetiminin temelidir. Yani bir binanın temeli gibi.
Kesinlikle zemin kat gibi. Eğer temel sağlamsa üstüne 10 katlı bir bilgi gökdeleni de çıkarsın. Ama temel çürükse, yani bir sistemin yoksa en değerli bilgi bile enkazın altında kaybolup gider.
Peki o zaman bu temeli neden atmak zorundayız? Bıraksak her şey kendi halinde dursa olmuyor mu? Yani bu işin nihai amacı ne? Kaynaklar dört temel noktadan bahsediyor.
Evet.
Belgelerin kaybolmasını önlemek, onlara hızlı erişmek, kurumsal bir düzen kurmak ve gelecekteki arşivlemeyi kolaylaştırmak. İlk üçü tamam, çok mantıklı. Ama bu arşivleme meselesi sanki bugünün işini yarına bırakmak gibi gelmiyor mu? Neden bugünün dosyalama düzeni 10 yıl sonraki arşiv için bu kadar kritik?
İşte en kritik bağlantı tam da burası. Çünkü iyi dosyalama, etkin arşivleme demektir sözü aslında bir zaman yolculuğu vaadi.
Hı hı, ilginç.
Bugün doğru yaptığın bir dosyalama işlemi, 10 yıl sonraki sana gönderdiğin bir hediyedir. Şöyle düşünelim, bir kurum var. Her gün yüzlerce, binlerce yeni belge üretiyor. Muhasebeden faturalar, insan kaynaklarından sözleşmeler, hukuk departmanından davalar.
Her birinin formatı farklı, amacı farklı.
Tam olarak yasal saklanma süresi bile farklı. Biri 5 yıl, diğeri 50 yıl saklanmak zorunda. Eğer en başından standart bir sistem kurmazsanız, 10 yıl sonra elinizde devasa, kaotik bir dijital çöp yığını olur.
O yığının içinden denetime gelen bir müfettişin istediği tek bir faturayı bulmak.
İmkansız.
Haftalar sürebilir. Standartlaşma bu karmaşayı yönetmenin tek yolu. Herkesin aynı dili konuşmasını sağlayan bir sistem kurmak zorundasınız.
Anlıyorum. Bu bir nevi kurumsal bir Esperanto dili yaratmak gibi. Peki bu dilin alfabesine, geleneksel sistemlere baktığımızda kaynaklar birkaç temel yöntemden bahsediyor. Alfabetik, kronolojik, konu esasına göre.
Ve bir de karma sistemler var.
Evet.
En bilineniyle başlayalım. Alfabetik sistem. Adından belli. A'dan Z'ye sıralıyoruz. Basit ve etkili görünüyor, değil mi?
Evet, küçük ölçekte öyle. Yani bir kişi listeniz veya basit bir müşteri fihristi için harikadır. Aradığınız ismi biliyorsanız saniyeler içinde bulursunuz. Ama işler büyüdüğünde bu sistem kendi kendini sabote etmeye başlıyor.
Nasıl yani?
Mesela bir kamu kurumuyla çalışıyorsunuz diyelim. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı diye bir kurum. Belgeyi nereye koyacaksınız?
T harfine mi?
T'ye mi, P'ye mi, petrolleri diye, yoksa A harfine mi anonim ortaklığı diye? Bir anda o basit sisteminiz herkesin uyması gereken karmaşık bir kurallar bütününe dönüşüyor. İşte kısaltmalar kullanılmayacak, ünvanlar sona eklenecek gibi.
Basitlik avantajını kaybediyor.
Anında. Doğru, basitlik bir yanılsama olabiliyor. Bir diğeri de hepimizin hayatının tam merkezinde olan kronolojik sistem. E-posta kutumuz, WhatsApp, her şey zamana göre sıralanıyor. En son gelen en üstte. Bu da inanılmaz sezgisel.
Sezgisel, evet, ama bir o kadar da tehlikeli. Çünkü bu sistem farkında olmadan bize bir algı dayatıyor. En yeni olan en önemlidir. Recency bias, yani yakınlık etkisi denen şey.
Aynen öyle. Geçen hafta gelen bir e-posta, 6 ay önce gelen ama projenin temelini oluşturan o stratejik belgeden daha önemliymiş gibi görünüyor. Halbuki projenin kaderini belirleyen o 6 ay önceki belgedir. Kronolojik sistem, acil olanı önemli olanın önüne koyma eğilimimizi körükler. X projesiyle ilgili tüm yazışmaları bulmak istediğinizde
Bütün arşivi taramanız gerekir.
farklı tarihlerdeki onlarca e-postayı tek tek avlamak zorunda kalırsınız. Zaman takibi için harika ama konu bütünlüğü sağlamak için tam bir felaket. Tamam, alfabetik sistem isimler için, kronolojikte tarihler için iyi. Ama ya bir projenin bütün belgelerini bir arada görmek istersem? Tarihleri farklı, ilgili kişileri farklı. O zaman ne yapacağız? Sanırım bu noktada daha akıllı bir sisteme, kaynaklarda bahsedilen konu esasına göre dosyalama sistemine ihtiyaç duyuluyor. Bu biraz daha mühendislik gerektiren bir yaklaşım gibi.
Kesinlikle.
İşte burası işin gerçekten ilginçleştiği ve zekanın devreye girdiği yer. Çünkü bu sistem basit bir sıralamanın ötesine geçip bir mantık ve hiyerarşi kuruyor. Temel prensibi çok nettir. Tek konu, tek dosya.
Yani her dosyanın tek bir kimliği var.
Aynen. Oluşturduğun her bir fiziksel ya da dijital dosya sadece ve sadece tek bir konuyu kapsamak zorunda.
Bu bilgi kirliliğini en başından önleyen altın bir kural. Yapısı da genellikle üç kademeli bir hiyerarşiye dayanır. Ana konular, alt konular ve tek konular.
Bir saniye, somutlaştıralım. Diyelim ki ana konumuz A insan kaynakları.
O zaman alt konu K1 işe alım süreçleri mi oluyor?
Evet.
Ve tek konu da A1.1 2024 yılı mühendis pozisyonu ilanı mı?
Aynen öyle. Bu sistemin kurumsal yapıya neden bu kadar uygun olduğunu da bu örnek çok iyi açıklıyor. Çünkü kurumun kendi organizasyon şemasını, kendi hiyerarşisini ve iş akışını birebir yansıtabilir. Bir genel müdürlük ana konuysa ona bağlı bir departman alt konudur, o departmanın yürüttüğü spesifik bir projede tek konudur.
Yani bir belgeyi ararken aslında kurumun zihin haritasında geziniyorsunuz.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Nereye bakacağınızı sezgisel olarak bilirsiniz.
Fakat bu kulağa inanılmaz katı geliyor. Günümüzün proje bazlı, departmanlar arası çalışmalarında bir belge genellikle birden fazla konuyu ilgilendirmez mi? Mesela pazarlama ve satış departmanlarının ortak yürüttüğü bir kampanyanın bütçe belgesi nereye girecek?
Güzel soru.
Pazarlamanın altına mı, satışın altına mı? Bu sistem o mutlu kazalara, yani alakasız görünen iki bilginin yan yana gelip yeni bir fikir doğurmasına izin veriyor mu?
Bu harika bir soru ve sistemin en büyük açmazlarından biriydi. Fiziksel dünyada bunun çözümü çapraz referans denen fişlerdi. Bütçe belgesini pazarlama dosyasına koyup, satış dosyasına da bu konunun bütçesi için pazarlama dosyasına bakınız diye bir not bırakırdınız.
Çok hantal bir yöntem.
Aşırı hantal, senin de işaret ettiğin gibi bu katı hiyerarşiyi, bilginin serbestçe akmasını ve disiplinler arası bağlantılar kurmasını zorlaştırıyordu. Ve bu sorun aslında bizi doğrudan dijital dünyaya taşıyan en önemli köprülerden biri. Ve işte günümüze geliyoruz, sanal yani dijital dosyalama. Biliyor musun, kaynakları okurken kafamda bir şimşek çaktı. Evet, o eski gri kilitli çelik dolaplar var ya, aslında onlar bugünün bilgisayarımızdaki klasör yapısından başka bir şey değil, sadece adı ve malzemesi değişmiş. O dolapların içindeki sarı kağıt dosyalar, şimdi bizim Word, PDF, JPG dosyalarımız ve en önemlisi o dosyaların üzerine yapıştırdığımız etiketler. İşte onlar bugünün sihirli kelimesi, metadata.
Metadata.
Evet, bütün dijital evren bu kavram üzerine kurulu. Metadata, dijital dosyalamanın adeta ruhu, görünmez motoru.
Basitçe veri hakkındaki veri demektir.
Yani belgenin içeriği dışındaki her şey.
Aynen. Şöyle düşün, elinde bir dosya var, metadata o dosyanın kimlik kartıdır. Üzerinde ne yazar? Dosyanın adı, türü, boyutu, oluşturulma tarihi, son değiştirilme tarihi, kimin tarafından oluşturulduğu, işte tüm bu bilgiler metadatadır.
Yani ben telefonumla bir fotoğraf çektiğimde fotoğrafın kendisi veri ama o fotoğrafın hangi konumda, hangi saatte, hangi telefon modeliyle çekildiği bilgisi de metadata oluyor.
Kesinlikle. Ve bu olmadan dijital bir sistemin çalışması mümkün değil. Kaynaklardaki o kesin ifadeyi bu yüzden tekrar vurgulamak istiyorum. Dijital dosyalama metadata olmadan yapılamaz. Siz bilgisayarınızda bir kelime arattığınızda sistem milyonlarca dosyanın içeriğini tek tek okumaz. Bu günler sürerdi.
Doğru.
Bunun yerine o dosyaların kimlik kartlarına yani metadatalarına bakar ve size saniyeler içinde sonucu getirir. Kurumsal hayatta bunun en gelişmiş haline de EBYS yani Elektronik Belge Yönetim Sistemi diyoruz.
İşte bu EBYS kavramı önemli çünkü bu sadece hepimizin kullandığı klasörlerden daha fazlası değil mi? Yani dijital bir dolaptan öte bir şey bu.
Çok daha ötesi, EBYS yaşayan, iş yapan bir organizma gibidir. İçinde versiyon kontrolü vardır. Yani o senin bahsettiğin sunum final, sunum gerçek final karmaşasına son verir.
Harika olurdu.
Belgenin tek bir ana kopyası vardır ve kimin, ne zaman, hangi değişiklik yaptığını an beyan kaydeder. İstersen 6 ay önceki versiyonuna tek tıkla dönebilirsin. İçinde onay akışları vardır. Bir faturayı sisteme yüklediğinizde sistem o faturanın kime gitmesi gerektiğini bilir ve sadece yetkili kişilerin görmesini sağlar. Bu işin kendisini yöneten akıllı bir yapı aslında.
Bu sistemin hayatımızdaki önemini anlamak için kaynaklardaki sağlık kurumları örneği gerçekten çok çarpıcı. Yani bu konu artık sadece kaybolan bir faturayı bulmaktan çok daha öteye geçiyor.
Aynen öyle. Bir hastane düşünün, her gün binlerce hasta dosyası, laboratuvar sonucu, röntgen filmi dijital olarak üretiliyor ve saklanıyor. Acil servise gelen bilinci kapalı bir hastanın penisiline karşı ölümcül alerjisi olduğunu düşünün.
Eyvah!
Doktorun o bilgiye saniyeler içinde ulaşması gerekiyor. İşte o anda doğru dosyalama sistemi ve doğru metadata kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Yanlış etiketlenmiş, yanlış dosyalanmış veya metadatası eksik tek bir dijital belge bir hastanın hayatına mal olabilir.
Bu, konuyu soyut bir ofis verimliliği meselesinden çıkarıp doğrudan insan hayatını etkileyen somut bir hayati önem seviyesine taşıyor.
Faydalarını çok net ortaya koyuyor. Hız, yerden tasarruf, güvenlik. Ama bu güvenlik meselesinde aklıma bir şey takılıyor.
Bu kadar merkezi ve dijital bir yapı aynı zamanda bir kırılganlık yaratmıyor mu? Yani fiziksel bir arşivi yok etmek zordur ama tek bir siber saldırıyla, bir sunucu arızasıyla on binlerce belge bir anda yok olabilir.
Hı hı.
Dijitalleşme bizi daha mı güvenli kıldı yoksa sadece riskin türünü mü değiştirdi?
Bu çok yerinde bir endişe. Cevap evet, riskin türünü tamamen değiştirdi. Fiziksel riskler yani yangın, sel, hırsızlık yerini dijital risklere bıraktı. Siber saldırılar, fidye yazılımları, donanım arızaları.
Kulağa daha korkutucu geliyor. Ama bu yeni risklere karşı yeni savunma mekanizmaları geliştirildi. Mesela yedeklilik, kritik veriler artık tek bir sunucuda tutulmuyor. Aynı anda farklı coğrafi konumlardaki birden fazla sunucuya kopyalanıyor. Biri tamamen yok olsa bile diğeri devreye giriyor. Şifreleme teknolojileri var. Yani evet, yeni ve büyük riskler var ama bu riskleri yönetmek için geliştirilen araçlar da eskisinden çok daha güçlü.
Harika. Günün sonunda kağıt yığınlarından sunucu yığınlarına uzanan bu yolculukta gördük ki temel mantık aslında pek değişmemiş. Kaosa bir düzen dayatma çabası. Kullandığımız araçlar Manila klasörlerinden metadataya evrildi ama çözmeye çalıştığımız sorun hala aynı. Doğru bilgiye doğru zamanda ulaşmak.
Kesinlikle. Kapanışı ana fikirle yapalım. İster kağıt üzerinde, ister bilgisayar ekranında olsun, değişmez kural şudur. Etkin dosyalama, etkin arşivleme demektir. Bu, bilginin sadece bugün değil, gelecekte de doğru bir şekilde yönetilmesi için altın kuraldır. Ve bu noktada seni ve dinleyicimizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirmek istiyorum.
Merakla bekliyorum. Bu konu daha ne kadar derinleşebilir ki?
Bir sonraki adımı düşünelim. Belgelerimiz artık sadece metin ve resimlerden ibaret değil. İçlerinde yorumlar, önceki versiyon kayıtları, diğer belgelere verilmiş bağlantılar gibi katman katman bilgi barındırıyorlar.
Doğru. Bu durumda sormamız gereken şu. Metadata yani veri hakkındaki veri bir gün belgenin kendisinden yani içeriğinden daha mı değerli hale gelecek?
Bir dosyayı ararken aslında biz gelecekte içeriğini mi arıyor olacağız yoksa o içeriğin etrafında örülmüş olan bu karmaşık ilişkiler ağını mı? Bu soruyu bir sonraki dijital temizliğinizde aklınızda tutun.